Herkese selamlar arkadaşlar. Bu hafta bizim için yine çok önemli bir hafta. Çok heyecanlıyız, mutluyuz. Yelkenli eğitimimizin ikinci haftasındayız. Hit Sailing'den bir yola çıktık biliyorsunuz. Bir önceki videomuzu izlemeyenler için aşağıya linkini bırakıyorum. İkinci haftamızda neler öğreneceğiz? Bu videoda görebileceksiniz. Bence yelkenli eğitimi almak gerçekten önemli. Birçok yelkenli tekne sahibi görüyoruz fakat yelkenlerini açmıyorlar. Çünkü eğitim almamış oluyorlar ve yelkenleri nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar. Bu iş birazcık hem teorik öğrenmek hem de pratik öğrenmekle ilgili. Biz teorik olarak birçok video izleyerek eğitime başladık. En çok Deniz Giray'ın videolarını beğenerek izledik. Gerçekten çok fazla bilgi veriyor. Ardından da ne yaptık? Dedik ki biz bu işi pratik olarak da öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü video izleyerek bir yere kadar gelebiliyorsunuz. Ondan sonrası olmuyor. Hissetmek lazım, yapmak lazım, halatları ellemek lazım diyelim. Ve pratik olarak da yapmaya başladıkça bu işten çok fazla keyif aldık. Umarım yelkenci olmak isteyen herkes bu eğitimi alabilir ve yelkenin ne kadar keyifli olduğunu hissedebilir. Eğer kanalıma bugüne kadar abone olmamışsanız şimdi olmanızı rica ederim. Evet, hep birlikte videomuzu izleyelim. Herkese sevgiler.
5.7 yapıyor 2000 devir yani. Ve dedim işte yani bu konforlu bir tekne aslında baktığınızda işte harita masası vesaire depolama alanı çok fazla. Bu teknede çok rahat bir şekilde zaman geçirebilirsiniz. Mesela şu an bizim port için, biz konaklamalı eğitim için aldık bu tekneyi aslında. 3 günlük bir programımız var. Bizim havalar biraz daha ısınınca başlayacağımız. Mesela 4 kişiye kadar düşünüyoruz.
2-2.
2-2, 4 kişiye kadar düşünüyoruz. O zaman 3-3, 6 kişi rahat rahat barınabileceğiniz bir alan. Ve mesela bizim arkada port için içinde bir tane de katlanır masamız var. Yani havuzlukta da arka tarafa koyduğunuz zaman karşı hemen anlatayım. Şimdi bu teknede dümencinin oturma pozisyonu şu gördüğünüz çıkıntılar. Karşıda da var. Aynı şekilde. Bu demirler ne işe yarıyor? Biz şimdi orsa seyrinde giderken ne yapıyor teknemiz? Yatma eğilimi gösteriyor. Ve o noktada dümeni tuttuğunuz zaman tekne yattığında duramıyorsunuz teknenin üstünde. Diğerinde mesela tahta çıtalar var ya ayaklarımızı dayayabileceğimiz.
Evet.
Bunda yok. Bunda neler var? Bu orijinalinde var bu teknenin. Buradan bunu salıyorum. Buradan kilitliyorum. Aslında dümencinin ayağını dayaması için, dengesini sağlayabilmesi için. Karşılıklı da var. Kullanmadığın zaman geldim buradan altından çektim. Diğer tarafa geçtim. Burada zaten bir tane V kilit var. Kıstırma. Geldim, indirdim. Araya taktım. Tamamen dümencinin dengesini sağlayabilmesi için, oturabilmesi için. Diğer teknemizde tahta çıtalar vardı. Bunda oradan oraya yetişemediğiniz için bu mesafede buraya oturduk, buraya koyduk. Sistem olarak diğeriyle yine aynı. Zaten bu istikamete baktığı için aynı anda görebilsin hızını vesaire diye. Normal bir sınıf teknelerde hep buralarda görürsünüz ama performans sınıf teknelerde direkt olur ki direkt karşıdan görebilmemiz için bunu da açabilirim.
Gökhan, şunu da koyar mısın aşağı?
Ne dedik? Furling sistemli Cenova'mız var. Kullanmak istediğimizde furling halatını salacağız ve aynı şekilde kapatmak istediğimizde furling halatını çekerek kapatacağız. Sadece diğerine göre mesela farklı bir şey var. Ne? Tam ayağının altındaki parça. Diğerinde, diğer teknemizde o parçayı görmüyorsunuz. O balon gönderi. Şimdi ileri yelkene devam ederseniz, ileri yelken ders alırsanız göreceğiniz bir yelken tipi balon. İki çeşit balon yelken var. Bir tanesi simetrik dediğimiz, bir tanesi asimetrik dediğimiz. Bu teknede simetrik balon sistemi var. Simetrik setup'ı var. Diğer teknede asimetrik. O yüzden diğer teknemizde bu gönderi görmüyoruz. Simetrik balon olduğunda onun bir ucu burada direkte yeri var. Bu gönderin tam şu an burada bir ucu buraya takılıyor. Bir ucu da yelkenin olduğu yerde. O işe yarıyor. O yüzden onu çok fazla kullanmayacağız. Yani temel yelkende aslında hiç kullanmayacağız. Onun harici her şeyimiz birebir aynı. Geçelim arkaya doğru. Tekrar doğru. Açıyoruz. Buradaki halatları çıkaracağız tek tek. Aşağıya atacağız. Buradaki fazlalık halatları alacağız. Havuzluğa atacağız. En son çözülmeden buradan elektriğimizi sökeceğiz. Mesela bu yelkeni karaya çıkaracağız. Bu diğer teknenin ana yelkeni. Onu yarış setup'ına geçtiğimiz için, burada yarış yelkenini bastığım için.
Geçen hafta kullandığımız yelken bu muydu?
O gün, evet. Bir de bu yelken o gün biz tam yelkeni basmaya kalktığımızda yağmur yağdı, ıslandı, kurusun diye buraya koyduk. Katlayıp teknenin içine koymadık. Bunu bir dışarı çıkaracağız. Onun harici yelken açmaya, yelkende kullanacağımız her şeyi açıp hazır hale getireceğiz.
Bu hafta size ekip arkadaşlarımı tanıtacağım diye söz vermiştim ama önce hocamızdan başlayayım.
O tarafta kullanırsan isterseniz önünde değiştirebilirsiniz.
Şimdi onun yanına doğru ilerliyorum. Evet, hocamız Batuhan.
Merhabalar.
<laughs> Zaten bütün bilgileri bize Batuhan Bey veriyor. Bize öğretiyor, sabırla bizi yönetiyor. Evet, burada Mansur arkadaşımız var. Geçen haftaki videomuzda izlediniz kendisini. Burada Ceren var. Ceren ilk defa bu hafta yapacak yelkenli. Biz geçen hafta ilk yapmıştık. Yani aramızda çok bir fark yok. Hepimiz acemiliğe devam ediyoruz. Gökhan'ı zaten hepiniz tanıyorsunuz. Hakan Bey kaldı. O da içeriden gelince onu da şimdi çekeceğim. Evet, bir hafta önce kullandığımız yelkeni şimdi dışarı alıyoruz. Evet, mürettebat bir yandan çalışıyor. Batuhan da Ceren'e eğitim veriyor.
Bunu açıyorum. Artık geri kaçar.
O geçen hafta yoktu çünkü.
Ama bir şeylerin boşuna almak istiyorsan kapatıyorum ve çekiyorum. Çektiğim zaman da gelir.
Piyanoları gösteriyor.
Hop, üstüme düştü.
Şimdi diğer tarafta tutan bir şey olmadığı için yelken mecbur devrilecek.
Bu normalde o halat sağlam olsaydı sorun olmayacaktı değil mi Batuhan?
Evet, burada halat olsaydı bu tutmuş olacak.
Evet.
Aynen.
Bir tane halatımız, yeni tekne bu.
Şimdi ne yapacağız?
Çürümüş, o gitti. Yeni tekne bakımdan geçiyor şu an, hala üzerinde çalışmalar var.
O mu Gökhan Bey ana yelken?
O bizim camadan alalım. Ana yelken mandarımız diğeriyle aynı şekilde. Burada bağlı. Kilit olarak da zaten diğeriyle aynı kilide sahip.
Aynı.
Taktım, çevirdim, kilitle çıkarmak istedim. Bu şekilde.
Evet, şimdi usturmaçalarımızı topladık.
Şimdi bu sefer yandaki tekne çıkarken benim manevra takımım ön taraftan çok
Hepsini içeri attık. Bu bir eğitim teknesi olduğu için arkadaşlar usturmaçaları içeri atmayı tercih ediyorlar. Çünkü öğrenciler takılmasın, denizde usturmaça sürüklenmesin vesaire gibi. Normalde yanlarına da hemen kilitleyebilirsiniz.
Pazartesi de
Vardevelalara sabitleyebilirsiniz.
arkasından
Oh, tatlı bir rüzgar başladı. Evet, çıkış yaptık.
Şimdi ne yapacağız? İlk basacağımız yelken nedir? Ana yelken. Neden ana yelkeni basıyoruz? Neden önce ana yelken? Neden ben önce Cenova'yı açmıyorum? Şimdi nedeni ne? Biz ana yelkeni ne dedik? Öncelikle 0 derecesi hiçbir zaman gidemez. Değil mi? Rüzgarın her zaman
Ellerimizi uzak tutuyoruz.
Evet. Şu an sıkıntı yok.
Böyle. Bu vinç biraz küçük diye iki tur sarıyorum.
Neden sıkıntı yok? 3 turda sarabilirsiniz.
Tamam.
Hala. Bunda şu an mesela böyle parmaklarınızı çok uzak tutmanıza gerek yok. Neden?
Hı hı.
Birincisi üzerinde yük yok.
Evet.
Hiçbir şekilde şu an daha ilk sarım aşamasındayız. Kilitlemiyoruz. Neden kilitlemiyoruz?
Şöyle kilitlersek gelmez.
Evet. Çünkü kilidi biz her zaman en son takıyoruz. Peki nasıl kilitliyoruz? Onun doğrusunu göstereyim size. Önce bizim parmak dediğimiz o metal parça var ya.
Şöyle.
Oraya taktık. Sonra arkasından oluk dediğimiz yerde çektik.
Ve şöyle.
Şu an kilitli. Arkadan ne kadar yük gelirse gelsin bu yelkene artık geri gitme imkanı
Geri gitmez.
Bırakabiliriz.
kalmadı.
Üçüncü turu parmaktan geçiriyorum. Sonra
Aynen.
Normalde 3 tur attıktan sonra buçuk turu biz parmaktan geçiriyoruz.
1, 2, 3.
Ama şu an çok sert bir hava yok. O yüzden 2 turda kullanabiliriz. Bizler için sorun değil. O içler biraz daha küçük. Hava ona göre sorun. Şimdi ne yapacağız? Ben dümenci olarak. Dümenimi aldım. Şu an rüzgar nereden geliyor? Tam buradan geliyor. Bak yukarıdaki rüzgar birden oluyor. Şu an yavaş yavaş. Şu an mesela tam karşıda basmayın daha.
Daha çekmiyoruz. Daha basmıyoruz.
Şuradaki halatı çözelim. Yelken düşüyor diye şey yaptık. Yelken düşecek uğraştıktan sonra. Evet, benim oradan bağladığım halatı açacağım. Abi böyle etrafını dönelim.
Halatın bağlandığı yeri bulabilirsin. Senin o taraf.
Yukarıda bağladım hemen şu.
Tamam abi.
Aşağıda diğeri zaten yukarı çıkar. Genel olarak.
Gelmiyor rüzgar şu anda. Ama yer kalmadı yine. Burnumuz rüzgarda mı? Rüzgarda.
Geliyor geliyor ya.
Çok zor geliyor.
Ben şey yapayım mı biraz?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu ben kapattım ama yine de oluyor. Mansur yap bakayım. Bayağı zorluyor. Arkadaşlar açtık yelkenlerimizi. Yelkenler yine fora. Ve hem ana yelken hem Cenova açık şu anda. 6.2 knot'la gidiyoruz. Yine çok keyifli. Yine motor sesi yok. <laughs> Çok keyifli bir seyir yapıyoruz. Evet, Hakan Bey de burada. Hakan Bey de mürettebatımızın biraz önce gösteremediğim son elemanı mı diyeyim artık bizim üyesi, tayfası.
Sayfası.
Ekibimiz çok güzel. Mürettebat hepsi, herkes uyumlu. Görevlerimizi seviyoruz. <laughs>
Ama evet. Dediğin gibi kendini açınca sürat sıkıntı. Kaç şu anda?
Bir önceki haftaki yelkenli seyrimizde bizim flok vardı. Flok ana yelkeni geçmeyecek şekilde önde kalan yelkene deniyor. Bu ana yelkeni bakın geçiyor. 130 oranında. O yüzden buna Cenova diyoruz.
206 metre.
Evet, rüzgar altı tam. Gidiyoruz.
Şimdi gel. Dümen sende. Ne dedik? Nereye kuvvet uygularsan onun tersine gider. Bak şimdi biraz kendine çekili olduğu için ne oluyor? Tekne buraya gidiyor.
Evet, o.
Sana biraz daha uzatıyorum ben.
Çatışma geliyor.
Şimdi mantığı ben bir evet şöyle alıyorum.
<laughs>
Evet. Şimdi bak burası tam şu şekilde.
Ben şuradan kontrol etmeye çalışıyorum ama 45'e sağlamak için.
Bak şöyle göstereyim sana. Dümeni biraz sabit bırak. Bu dümenin orta noktası.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiçbir zaman bu tekne düz tuttuğunda düz gitmeyecek.
Kuvvetli esiyor.
O yüzden her zaman küçük hareketlerle oynayacaksın bunu.
Hı hı. Hı hı.
Bak şu an ne yapıyor? Teknem biraz karşıda kaldığı için tekne buraya doğru döndü.
Evet.
Ondan sonra ortaladım dümenimi. Hatta biraz daha şöyle döndüreyim. Şurada bir tane ağ var. O ağı geçelim. Bir saniye.
Bıraktım ben şu an.
Tamam, ben de şu an şurayı bir kurtaralım tekrar. Şimdi ne oldu? Bak, pırpırlama dediğimiz şeyi hatırlıyor musun?
Altı varsa Gökhan Bey altı bile takabilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Şu an tam rüzgara karşı olduğumuz için yelken dolamıyor.
Tam rüzgara karşıyız şu an.
Yelken dolamadığı için de şu an pırpırlıyor. Ne dedim? Minimum bana bir 45 derecelik açı gerekli. Hemen şundan bir kurtulalım.
Bu teknede orsa minimum kaçta yapılıyor?
Kendime doğru çekiyorum.
Yine 40-45 derece.
45'te mi bu? 40-45.
Şimdi ne yapacağım? Kendime çekiyorum. Rüzgarı doldurabilmek için. Geldim. Pırpırlaması durdu çünkü minimum o 45 dereceyi yakaladım.
Biz Apas'a mı geçtik?
Şu an 45 derece.
Orsa'dayız.
Orsa seyrindeyiz şu an. Gidebileceğimiz en dar açıyla şu an seyrediyoruz. Normal dümencinin yeri bura. Geç yerine.
Ah, güzelmiş. Ben buradan <laughs> devam edebilirim.
Oturdum, dümen elinde.
<laughs> Okey.
Şimdi yelkenli tekneler yapısı gereği her zaman rüzgara doğru dönmeye meyilli. Bak tekne hava rüzgara doğru dönmeye çalışıyor.
Evet.
Sen de onu karşılamak için biraz kendine çekiyorsun.
Evet. Tramola geliyor arkadaşlar.
Haydi. Ben Alesta Tramola dedikten sonra 10 saniye içinde o tramolaya hazır olacağız. Çünkü karşımızda bir tekne olabilir.
Lan boş.
Çatışmadan kaçınmak için ben bir an önce tramola atmak isteyebilirim.
Evet.
Alestaları duyamadım.
Alesta! Alesta mı?
Alesta.
Sağ
Rüzgar üstü Alesta değil. Neden değil? En son kilitliyorsun. Önce elinde çekeceksin.
Hı hı.
Hadi ya.
Evet. Önce el. Daha hızlı oluyor. Vinçle çok yavaş gidiyor. Tekrar Alestaları duyayım.
Alesta!
3, 2, 1. Tramola. Ne yapacağım?
karşıya aldım.
Yanlış. Yelken pırpırlamadan yelken çözülmez. Karşıya geç. Gel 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 gel. Sal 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 sal.
Yanlış tramola attık. <laughs>
Burayı salın komple. Bura hala takılıyor, kasıyor.
Sağ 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 sağ.
Haydi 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 Mansur. Şu an yarış bitti. Yarış bitti.
Yarışı kaçırdık. <laughs> Yarışı kaybettik.
Rakipler şu an mutlu.
<laughs>
Yeterli. Neden yeterli? Çünkü daha geniş bir açıya döndük.
Şu an alışma sürecinde olduğunuz
Toplayın. <laughs> Kamerayı alınca bana kötü görevler veriyorlar hep.
için şunu yapabilirsiniz. Vincin üstünde bir tur bırakabilirsiniz. Neden? Bu tur sizden sonra oraya geçecek olana referans olur. Hala saat yönünde mi, saat yönü tersinde mi karıştırıyorsa bunun önüne geçersiniz. Bir tur durunca karşıdan gelen, sizden sonra gelen neyi anlıyor?
Devam et.
Evet, bunu bu şekilde demek ki sarmaya devam ediyorum. İlk başta bu alışma sürecinde bunu yapabilirsiniz. Bir tur kalabilir. Dar açılarla gittiğimizde, neredeyse rüzgara karşı gittiğimiz için o yük çok daha fazla artıyor. Yüzümüzde de o esintiyi zaten hissedebiliyoruz. Şimdi mesela birazdan yine dar açılara geçtiğimizde aynı rüzgarı aynı şekilde yine hissetmeye başlayacaksın. Yine dümen kontrolü bir tık daha zor olacak.
Okey, ben bugün o zaman kendimi dümenci olarak ilan ediyorum.
Ama her işi yapmak lazım. Vallahi Ceren doğuştan dümenci doğmuş arkadaşlar.
Şimdi buradan başlayan sırayla böyle döneceğiz.
Süper bir dümen yönetimi var.
Yolunuz bende. Bana emanetsiniz yolda.
Güzel gidiyor. İlk defa yapmasına rağmen muhteşem yani.
Şey yapalım.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Zaten bizim seyirlerimiz hep öyle.
Teşekkür ederim.
İstasyon, her istasyon birbirine değişe değişe gidecek. Şimdi Ceren buradan atıyorum ana yelkene gidecek.
Tabii.
Ana yelken nasıl alınıyor, nasıl alınıyor onu görecek. Ondan sonra Cenova'yı salan taraf olacak.
Her iş yapacağım.
Ondan sonra Cenova'yı alan taraf olacak.
Toplayan.
Teknedeki bütün
Yelkenli mi motor yat mı tartışıyoruz.
sarpıncık feneri böyle 20 dakika izliyorsunuz.
Yelkenli çok keyifli.
Geçerken bir görmeye başlıyorsunuz.
Batuhan Bey diyor ki yelkenli de diyor keyif daha fazla diyor.
Yavaş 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 yavaş. 20 dakika sürüyor.
Çünkü bir yeri görüyorsunuz mesela Karaburun diyor.
Pavyonun ucunda bir kayalıklar var. Oradan geçmiyorsunuz değil mi?
3,5 saat boyunca Karaburun'u görüyorsunuz.
Tam o boğazdan
Rahat rahat görüyorsunuz diyor.
Boğaz'dan geçiyorum. Arada tam Alevada'nın olduğu yerde Çeşme'yi dönerken orada 4 tane sığlık var.
çok sığlıklar var.
Aslında haritaya bakıp geçebilirsiniz. L şeklini yaptığınızda aralardan geçiliyor.
Geçiliyor.
Ama biz hava esiyorsa veya gece ise ben hep dışından, Alevada'nın dışından dönüp giriyorum.
Girilmez. Ben motor yatla bile oraya girmeyi göze alamıyorum.
Evet.
Ben genelde dışından dönüyorum ama hava sakinse aradan rahat rahat içeriden geçilebiliyor aslında.
En güvenlisi dışından geçmek.
Yolu ne kadar kısaltıyor derseniz yelkenli teknede yeter.
Şu an geniş apazlı seyre devam ediyoruz.
Ben hala yukarıdaki binaya doğru gidiyorum. Doğru değil mi?
Evet, çok doğru gidiyorsunuz. Çok da stabil gidiyoruz. Şimdi hadi birazcık aksiyon olsun.
Vallahi süper.
Açımızı bir daraltalım. Bir orsa gitmeyi deneyelim.
Haydi bakalım.
Orsa gitmek için ne yapmanız gerekiyor?
Ben bir kamerayı kapatacağım arkadaşlar. İş yapacağız.
Orsalamanız.
Ortalama.
Orsalayacağız.
Orsalamak neydi?
Rüzgara daha çok yaklaştırmak.
Tam 45'e gitmek değil, açı daraltmak. Yani 90'dan 60'a gitmek de orsalamaktır.
<laughs> Rüzgara yaklaşmak diyelim.
Hı hı hı.
Ama dar apas seyrine geçersiniz.
Evet.
Şimdi biz orsa seyrini orsalayalım ama. 45 derece gidebileceğimiz en dar seyre kadar orsalayalım.
Haydi bakalım.
Ne yapmamız gerekiyor bunun için? Dümenden hangi hareket
4 kez Tramola denedik. Mükemmele ulaşmaya çalışıyoruz. Ama birkaç kez daha yapmamız gerekecek. Çok güzel bir seyir.
dönerken o yeşil şamandıra sancağımızda kalacak aşağı inerken. Yapacağımız şey şu. Şamandırayı döndükten sonra bir tramol atıp geri orsa çıkacağız buraya. Tamam mı?
Anlaştık. Ben sürekli dümendeydim. Yoruldum vallahi, sürekli dümende olmak yoruyormuş insanı. Sürekli tetikte kaldım hep bir kerteriz belirleyip. Arkadaşlar da Cenova ana yelken çalıştılar. Şimdi ben artık dümenden ayrıldım. Çok keyifli.
Mouse.
Yazılmış sahilde bu siz misiniz?
Evet, ben komşulara söyledim. Bakın dedim pencereden. Gördüğünüz yelkenli hafta sonu biziz. Bizi görüyorlardı. Gerçi bir tane daha var.
Yelken haberi lazım.
Şu an Şamandıra'ya bayağı gidiyoruz.
Değerlendirelim.
Çok keyifli.
Başka var mı? Yelken var mı?
Var hemen hemen bak. İskele başomuzluğa bak.
Körfez'e doğru ilerlerken yakından çekmiş.
Optimistler geziyor.
Buradaki açı küçülmeye başladığı zaman esneklik kullanıp yelkeni küçültebilir mi yoksa
Çok tatlılar.
Tabii ki. Çünkü o da farkından geçmek istediğiniz. Yani bir şey demesine gerek yok.
Çok tatlılar.
o zaman demek ki ben şimdi mesela biraz 69 490
Biraz almanız gerekiyor. Neden biz açımızı daralttık çünkü.
onun ölçüsünü halatla
Cenovacı'nın da alması gerekiyor.
Cenovacı geliyor, <laughs> tamam hemen.
Geliyor ama Cenovacı. O yüzden anlaşmamız gereken kavramlar. Orsalamak ve kafayı açmak. Orsalamak dediğimde açımı daraltıyorum, rüzgar üstüne doğru bir hamle yapıyorum. Kafayı açmak istediğimde açımı genişletiyorum. Bu sefer rüzgar altına doğru. Şu an rüzgar sizi yatırım istiyor.
Çok güzel yaptık yine.
Yelkenler kıpırdamaya başladı. Her zaman bunu istiyorum. Siz de onu karşılayana kadar, şu an mesela çok fazla yaptınız. Siz onu karşılayana kadar çekeceksiniz. O sizi bıraktan siz de yavaş yavaş dümeninizi toplayacaksınız ki tekne düz stabil gitmeye devam etsin. Haydi Ceren'le Mansur trapeze. Siz de trapeze.
Şu an trapezdeyiz arkadaşlar. Evet, şu an trapezdeyiz. Bakın ayaklarımızı sallayalım. <laughs> Ceren, Mansur ve ben trapezdeyiz. Çok keyifli. En güzel burası. <laughs> Ceren eğitimi tamamen burada yapalım diyor. <laughs> Çok keyifli. Gökhan Dümen'de. Hakan Bey ana yelkenci. Batuhan Bey de bizi kontrol ediyor, yönetiyor.
Bir tık kafayı açabiliriz. Şu an o açıyı biraz artıracağız. Çok küçük.
Şimdi bir tramol attık arkadaşlar. Bu sefer mükemmel oldu. Başardık. <laughs> Evet, ekip uyum sağladık.
Ana yelken istiyorum. Ceren. Ana yelkencisin.
Evet, görevlendirme geliyor.
Hakan Bey
Yapmadığım o
geldiği için ikisini farklı kontralarda kullanabilmeme yarıyor. Ama kontrol zor.
Şu an ayı bacağa gidiyoruz.
Bir tık daha. Ana yelken bir tık daha salabilir.
İğnecik seyrindeyiz. Ana yelkenci benim, biraz salacağım. Tamam mı?
Biraz daha gitsin, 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 gitsin. Gitsin.
Biraz daha salıyorum. Tamam mı?
Tamamdır.
Şuradan kilitliyorum. Şuradan salıyorum. Her zaman şöyle elimin dışıyla tutuyorum.
Ayı bacağında gidiyoruz. İğnecik seyri.
Abi ben tam 180'den geliyor değil mi arkadan?
Evet. Pupadan geliyor rüzgarımız. Pupa seyri. Evet. Şimdi marinaya giriş yapacağız. Evet, bugünkü eğitimimiz tamamlandı.
Şimdi ne yapacağız? Önce rüzgara döneceğiz.
Ana yelkenimizi indireceğiz. Rüzgara dönerek indiriyoruz. Yine çok keyifli bir gündü.
Yelkeni indireceğiz aşağıya.
Şu kotayı çekeceğiz.
Tamam.
Peki yelkeni indirirken oradan da boşluk, ana direkten boşlamayacak.
Oradan direkt boşlamamıza gerek yok. Şimdi yaptık bir saniye.
Buradan.
Yaptığımız için bir küçük tehlikesi var size ayağa kalkmanız için. Eğer bunu kitleyen tam kitleyemeseydi, yani biraz o olduğu gibi size çarpacaktı bomba.
Açılırdı. Evet.
O yüzden dikkat ediyorum.
Ama ben kilitledim.
Şimdi ne yapacağız? Tam rüzgara karşıyız şu an. Hızlı bir şekilde yelkenimizi indireceğiz. Niye gaz veriyoruz? Çünkü gazı bıraktığım anda rüzgara karşı gidemeyeceğiz. Yelken dolacak ve kapıyı açacak. Mecbur gaz veriyorum ki rüzgara karşı gidebileyim. Hazır mıyız? Bunu da yine katlaya katlaya indiririz yelkenimizi. Bir kişi buraya,
Şimdi de Lazy Back'i kapatıyoruz. Çok güzel bir gün geçti gene. Hemen haftaya olsun istiyoruz yine. Muhteşem bir gün geçirdik. <laughs> Ekip arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz.
bunu arkaya verelim.
Salayım.
Bunu arkaya Barançino'nun olduğu yere, yani o cihazın olduğu yere hallederiz.
Burası Engelliler Parkı arkadaşlar. İzmir'de en güzel alanlardan biri. Çok geniş bir yürüme alanı. Ben burada yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Şu an Engelliler Parkı'nı görüyoruz. Burası da Üçkuyular Feribot İskelesi. Burada 15 dakikada bir Üçkuyular Bostanlı arası feribotlar gidip geliyor.
Bu hiç lazy değil aslında baktığınızda. Yani normalde bunun olması gereken ince halat var ya.
Oldu hocam.
Marina'ya döndük arkadaşlar. Şimdi önce can yeleklerimizi topladık. Teker teker mandar, iskota halatlarımızı topluyoruz. Ben burada şimdi elektriği kapatmaya geldim.
Ceren gel bakalım yanıma.
Elektriği kapattım ve ekip çalışıyor.
Buradaki halatları vinç üzerinde topluyoruz. Bizim teknemizdeki alan gibi olmadığı için çirkin gözüküyor.
Ekibimiz çalışıyor.
Geldim.
Şimdi buradaki halatları tek tek toplayacağız. Nasıl toplayacağız biliyor musun? Şimdi en sağdakinden başlayalım.
Bakın herkes çalışıyor.
Geldim.
Bir tek ben çalışmıyorum.
Elimle böyle sabit
Ben de çalışayım. Haftaya görüşmek üzere.
tuttum. Geldim,
Evet, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim.
En sonunda böyle bıraktık. Diğerlerini de böyle sırayla yapabiliriz.
O burada. Bunu aslında ben şöyle tutsam siz hızlı hızlı üzerine sarsanız.
Evet.
Yok, burada burada.
Öyle bak, şöyle daha kolay.
Ama bu ölçüdür. Buradan yukarıdan da ölçü.
Aynen.
I said grace over nothing this morning. Facing the world on empty, far too full to take in anything that could make me happy. A poet in a 9 to 5, color drying on my palette knife, salted the earth dissolving into the city life. Reaching for a paradise, stretching my veins into the sky. Everyone else can learn to fly. Why can't I? Words are not my friend this morning. Down between the lines they went, abandoning the meaning. The only thing that matters in the end. Apathy is my only plan, washing my dry and burning hands, pacing my cage and wondering if anyone understands. Thinking that I can get advice from a soul that I don't recognize. Everyone else can live that lie. Why can't I? Why can't